1 milyon dolar. Dün dedim özgürlüğün fiyatı. İnsanlar diyor ki o kadar kolay değil, bilmem ne, masraflar var, vergi var, kurmak bilmem ne falan zor. Kimse zaten kolay olacak demedi. Ben de kolay olacak demedim. Ama mümkün. 1 milyar dolar demiyorum. 100 milyon dolar demiyorum. 1 milyon dolar. Böl, 5 yılda yap. Yılda ne kadar? 200 bin dolar. 200 bin dolar 12 ay olmasın, 10 ay. Biraz muhafazakar davranalım. 10 ayda ne eder? 20 bin dolar. 20 bin dolar ne demek? Yine parçala. 1000 kişiden 20 dolar alacaksın. Ya da 100 kişiden 200 dolar alacaksın. Ya da 10 bin kişiden 2 dolar alacaksın. Ne boyda bir problem çözmek istediğine bağlı. Yani 20 doları 1000 kişiden alacaksın diyelim. Kaç insan var dünyada? 1000'den bayağı daha fazla. Sen sadece bunların 1000 tanesini yakalaman gerekiyor. Ve ne kadar para harcıyor insanlar? 20 dolardan bayağı daha fazla. Sen adamların harcadığı paranın sadece 20 dolarını alman gerekiyor. Ve bunu sadece 1000 kişi için yapacaksın. Aslında bu kadar basit bir şey. Bu videoyu bir iş kurmak istediğin bir arkadaşına gönder.